Ses.
Sevgili misafirlerimiz, gecemize başlıyoruz artık.
Sakarya'da miting yaparken o mitinge malzeme olsun, hazır elde bulunsun diye provokasyon yaptırmışlardır. Çok net açık söylüyorum. Ama ne hikmetse bugün dağın ta tepesine operasyon yapıp pusu atıp PKK'liler HDP'nin barış ve bahar şenliğini efendim geleceklermiş orada HDP'ye oy verin diye propaganda yapacaklarmış diye operasyon yapıyorlar. Bakın. Bahar şenliğini düzenleyen HDP. Diyadin ilçe örgütümüz. Ve valiliğin, bakanlığın açıklamasına göre PKK'liler gelip HDP'lilere silah zoruyla HDP'ye oy verin diyecekmiş. Açıklamada bu var. Böyle rezil bir açıklama. Ve bunun için askerler gidip operasyon yapıp engellemişler. Şimdi gelen haberler maalesef ki vahim. Bizim Ağrı Diyadin DBP eski ilçe başkanımız Cahit Budak arkadaşımız gaz fişeğinin kafasına isabet etmesi nedeniyle yaşamını yitirmiş. Bir arkadaşımız yaralı, bir gerillanın yaşamını yitirdiği söyleniyor. 4 de asker yaralı. Nedir? Beyefendi başkan olacak. İşte bu vatanın evlatlarının canı onun nezdinde bu kadar kıymetlidir. Ve miting saatlerinde şu anda operasyon devam ediyor diyor.
Şu anda 25 PKK'li ile askerlerimiz çatışıyor diyor. Canlı yayın yapıyor mitingden. Düşünebiliyor musunuz? Operasyonun canlı sıcak bilgilerini veriyor. Neden? Milliyetçiliği kaşıyacak. Neden? Vatan evlatları orada birbirini öldürsün, kendisi oradan oy devşirecek. Böyle bir anlayış işte bu ülkede her türlü çılgınlığı yapabilir. Ve çıkıp meydanlarda daha aynı saatlerde HDP'yi suçlamaya başladılar. Silahtan, silah siyasetinden beslenen efendim malum partiye oy vermeyin yaygarası koparmaya başladılar. Kim silahtan beslenerek oy topluyorsa Allah onun 1000 defa belasını versin. Versin mi? Versin. Kim silaha güvenerek, kim elindeki silah gücüne güvenerek, emrindeki silah gücüne güvenerek oy toplamak istiyorsa Allah onun burnundan fitil fitil getirsin. Seçimi görmeyi nasip etmesin. Bizsek biz, sizseniz siz inşallah. Ama bu provokasyon ortamıyla bizler yaratmak istedikleri bu atmosferle Türkiye'yi seçime götürmelerine izin vermeyeceğiz.